Irak Türkmen Cephesi Tisim Bürosu yaz tatilinde Türkmen okulları öğrencileri için farklı branşlarda kurslar düzenlemişti. Bu kurslara katılan öğrencileri ödüllendirmek amacıyla Irak Türkmen Cephesi Tisim Bürosu Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi dördüncü sıra adayı Sevsan Cadu'nun riayetinde tören düzenledi. Törende aday Sevsan Ceddu, Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Bendavi, Türkmence Eğitim Bölümü Müdürü İmat Muhammed, eğitimciler ve öğrenci aileleri hazır bulundu. Törende konuşan Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi dördüncü sıra adayı Sevsan Ceddu, Türkmence eğitimine her türlü desteği vereceğini vurgu yaptı.
Burada deyirəm sizə, biz hər zaman eğitime diyərik, dəstəyik. Eğitimin yanındayıq. Bu balalarımızın haqları əmanət boyumuzda. Hər zaman durmuşuq özlərine. Nə adımlar var, iyi adımlar var e, eğitimde onu veririk özlərine. Çəkilmədən, durmadan. Alıq bütün yerdə nə iyi adımlar var, nə teknolojiler var, onları alırıq, gətiririk bu balalarımız üçün. O da nə üçün? Bir hiç minnəti olmasın. Biz istirik xidmət edək bu torpağımıza. Xidmət edək millətimizə, balalarımıza ki, bunlar özləri gələcəyimizdirlər. Bunlar yarın bir gün nesillərimiz hitap ederler bizden, der, hani eğitimimiz, hani kültürümüz, hani verdiğiniz bize. O zaman biz gərək sahip çıxağın dilimize, eğitimimize ki, bu balalarımızı hər yerlərə ulaşdırağın.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Bendavi, eğitimle ilgili konuların il meclislerinde ele alacağını belirtti.
Eğitime biz verdiğimiz önem yanında gereken bu eğitimimizin kimin eline teslim edilir onu da bilmek lazım. Biz evvelen bilağın meclis muhafazı nedir? Meclis muhafaza Kerkük'te on sekiz yıl olmadığı için birçoğu bilmedi işi nedir. Artık meclis muhafaza olduktan sonra bu, bu memleketin küçük parlamentosudur. Bu Kerkük'ün içinde bütün kararlar bundan sonra buradan çıkar. İster mekteplerle, ister devlet dairelerden, ister e, emni vaziyla, ister hademetle, ister herhangi projede sıkıntımız var ise ister seni orada bir insanı olsun, bu hakları o gelsin.
Irak Türkmen Cephesi Tisim Bürosu sorumlusu Cüneyt Beyatlı, çocukların geleceğini temin etmek adına vatandaşları seçimlere katılmaya çağırdı.
on sekiz ildən sonra iki bin beşdən indiyə qədər Kerkük üçün bir seçim yapılmayan, iki həftə sonra inşallah bu yapılacaktır. Təmənnimiz millətimizdən Öz nəfsinə sahib çıxsın. Düşünməsin ki, bir dənəni seçirəm, o mənim üçün iş yapmır. Bəlkə bir dənəni seçərəm, o mənim üçün qapım, qapısını açmayacaqdır. Lütfən bu sözlərdən vazgeçəğin. Gedəğin seçmə bu çocuklar xətri üçün. Öz nəfsimiz getməyəğin.
Törenin sonunda kursa katılan öğrencilere yetkililer ve eğitim müfettişleri tarafından ödüller takdim edildi.